Sorumluluklarımızı anlatırken hangi ifadeleri kullanırız? Bu konuyu işleyelim. Expressing responsibilities, sorumlulukları ifade etme. Bunları ifade ettiğimiz dört türlü kalıp kullanıyoruz. Be in charge of, be responsible for. Bir şey yapmakla yükümlü olmak, bir şeyden sorumlu olmak. Bu her iki kalıptan sonra da anlatacağımız iş her neyse fiilimizin sonuna ing takısı getirerek anlatıyoruz. Diğer iki kalıbımızda ise anlatacağımız iş, yani yapacağımız iş, sorumluluğumuz her neyse onu yine ing takısı alarak anlatacağız ama bir tanesinde bu fiilimizi başta kullanacağız, diğerinde ise sonda kullanacağız. Bir şey yapmak benim görevim, benim sorumluluğum derken bla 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 is my responsibility, my duty, my task ya da diğer kalıbımızda yapacağımız iş her neyse onu ing takısıyla anlatacağız ama cümlenin sonunda kullanacağız bunu. My task is, my duty is, my responsibility is. Benim görevim, benim vazifem, benim sorumluluğum nokta nokta noktadır. Yani şu işi yapmaktır. Şimdi bakalım örneklerimize. I'm in charge of dusting furniture. Ben mobilyanın tozunu almakla yükümlüyüm ya da mobilyanın tozunu almak benim görevim. I'm responsible for sweeping the leaves. Yaprakları süpürmek benim işim, benim görevim. Feeding the dog is my duty. Feeding the dog is my task, is my responsibility. Burada köpeği beslemek benim görevim. My responsibility, my task, my duty is mopping the floor. Yerleri silmek benim görevim ya da benim görevim yerleri silmek. My father is responsible for paying the bills. Babam faturaları ödemekle görevli ya da babamın görevi faturaları ödemek. My mother is in charge of doing washing up. Annemin görevi bulaşıkları yıkamak ya da annem bulaşıkları yıkamakla görevli.
Doing laundry is my sister's task. My sister's yerine her diyebiliriz. Onun. Doing laundry is her duty. Doing laundry is my sister's responsibility. Çamaşır yıkamak kız kardeşimin görevi. My brother's responsibility, my brother's duty, my brother's task is mowing the lawn. Erkek kardeşimin görevi çimleri biçmek. Burada my brother's yerine his kullanabiliriz. İyelik zamiri.